できるようになるわけです。
Bir dakika lan dur. Geri çık, geri çık. İlk önce hangi modu oynayalım? Ne oraya? Bu ne lan?
Ne, ne güzel yandere oyna yandere.
Yandere.
Saldırmıyor ne güzel.
Önemli not. Sakın unutma. Sadece bir anahtar taşıyabilirsin. Dikkatli ol. Sen konuştuğun seslerini duyuyorum. Oh, ne kadar güzel bir gün.
すぐ戻ってきます。
Birazdan döneceğim. Neredesin? Şş. Hazır okul boş. Nerede lan bu? Her yer kilitli ya. Sen oynadın mı bu oyunu? Ya da izledin mi?
Yok, sadece biliyorum.
Aha. Bu ne oğlum? Görev falan mı verdi? Benim haberim yok. G'ye basayım bakayım. Alo. Diğer modlara mı girsek? Lan.
Gir bakayım.
Hadi normal oynayalım. Önemli not. Aynı şey.
ああ、先輩。やっと起きた。
Uyandım evet.
大丈夫そうでよかった。ああ、先輩、もしかしたら、薬で殺しちゃったか と思っ た けど、大丈夫みたいだね。
Ne ilaç yedirdin lan bana?
本当によかった。傷つけたりしないよ。
Biliyor muyum?
でも、
Oraya çok bakma.
彼はいい子にしたら、彼は出てこないよ。
Kim? Kimle?
ねえ、先輩。あなたが好きだから。先輩、逃げ捨てたらどうする？他の言葉できたらどうする？
Yo.
許 さない。
Bırakmam, hayır.
絶対許さないだから。彼をチャージしようよ。
Kime?
彼は絶対
Düzgün konuşur musun? Niye sesin?
嫌だってば。
Bir dakika.
じゃあ、こんにちは、先輩。
Ağzım yapabiliyorum.
お久しぶりね。俺がいなくて、
Seni hiç özlemedim.
俺が 寂しいたよ。
Sen kimsin?
な、素敵なライフ。楽しいださ。
Hayır, eğlenmeyelim.
あなたと遊ぶのが大好き だから。
Ben seninle oynamayı sevmiyorum. Bırak beni.
舌をビールでやろう。
Dilimi ne yapacağım?
君と話し合った男の子、許しな。
Çocuğu niye öldürüyorsun? Gay değilim zaten ben.
多分、
Sen niye hep aşağıya bakıp duruyorsun?
今すぐ殺すと思う。
Tamam git öldür, umurumda değil.
彼はもう一歩の部屋で私を待っている。
Tamam, bana ne, umurumda değil.
大 丈夫。
Kim öldürüyorsan öldür.
心配しないで。その男の子の名前来るよ。うち帰る。ここで私は待ってます。
Emin ol beklerim. S- Ana, a, dur lan, sal beni. Hah. Vallahi kafayı kesti. Kapı kilitli. Aha anahtar. Okey. Tamam, bulduk onu zaten. O şimdi geri gelecekti ama. Gelmeyecek herhalde.
Bir şey diyeceğim, bizden hızlı koşmuyor değil mi? Biz daha hızlı koşuyoruz.
Anime kızı her zaman senin bir adım önünde.
Ne, ne demek bir adım önde? Şu an şunu açık tutayım da ben.
Öyle anlarsın.
Yakına geldiğinde bir ses falan veriyor mu? Neyse öğreneceğiz galiba.
Yok.
Hayır hayır değilim. Oo şey kurmuş.
誤解することになるよ。
Görmedi ki. Görmedi değil mi? Nuri? Nuri yardım etsene bana.
Nasıl yardım edeyim oğlum, ben şu an kendi konuşur halim yok.
Nuri adım sesi geliyor. Nuri hocam Nuri. Ee, diğer abi. Şu müzik gider mi acaba artık? Gitti herhalde ya. Bu ne? Aha.
あれ。
Aa! Aa dur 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 dur. Altıma sıçtım by the way.
誤解することになるよ。
Ya sen pişman olacaksın. Seni polise vereceğim. Bak oradayım, kapıyı açtım. Hayır bir dakika, koşma sesimizi de algılıyordu. Abi eğileyim mi yani, ne istiyorsun? O odaya geri gitmem lazım. Galiba.
みー、どこにちゃったな。許さない。
Bir dakika, niye konuşuyorsun ki? Yakında değilsin. Yoksa yakında mısın? Bence değilsin. Okum akmış buraya.
Çok hızlı yürüyor ya. Haksızlık. Bir gelip gelmediğini anlamıyorum ki. Tamam, birinci bu. İkinci bu değil, hayır. Gidip gelmediğini algılayamıyorum ki.
ね
Aa, dur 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 dur.
え。
Ne yapıyorum, ne yapıyorum? Q E Q E Q E.
ねえ、先輩。殺す。
Hayır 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 hayır. Bırak beni.
いち、に、ねえ、
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Kapıyı açmama izin vermen lazım. Kanım akmıyor. Kaç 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 kaç. Oha çok hızlısın sen, bir dakika.
ねえ、
Açılmıyor bro.
君の
Dur
しかし。
dur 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 anlaşabiliriz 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 anlaşabiliriz. <laughs> Anlaşabiliriz, dur. Nereye çıktım ben? Gel buraya. Çocuğu nerede kestim? Hala geliyor ya, utanmıyor ya.
ねえ、
Of. Niye buraya sıkıştım ki buradan? Bir saniye. Ya ama bekle ya, bir de eğilme eğilme dur.
あ、怪我してるか、先輩。
びっくりする かも
Dur ama ben kilidi almıştım. Niye kilitleyemiyorum ki orayı? Çok saçma bence. Bence orayı kilitlemeliydim ben. Kilitleyebiliyor olmalıydım.
こんにちは、先輩。
Bakayım ne kadar hızlı koşuyorsun. Tipe bak Allah'ın geri zekalı seni. Bir dakika dur. Duvara sıkıştım.
怪我してたらどうする？
Bir dakika bir dakika bir dakika dur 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 dur.
怪我してない先輩。
Evet acıdı. Eğilerek gitsem ses vermeden. Olur mu öyle? Aslında dur. Oraya ses versem öyle. Görmedin ki beni. Yo.
だよ。
Ha. Bak eğile eğile gidiyorum zaten. Ses de vermiyorum.
もしもししたよ。
Ya bir dur, sen yoksun ki burada. bir dört. Aha bir dört üç.
もししたよ。
Değilmiş. bir dört bir dört bir dört bir dört
もしもししたよ。
bir dört bir dört. Bekle, telefonuma yazacağım.
もしもししたよ。も ししたよ。
Onu aklımda tutamam. bir dört. Ama sen her buraya geldiğinde kapının önünde bekliyorsun. Ses yapsam gelir misin acaba? Kapıyı açacağım ve kapının önünde bekliyor olacaksın değil mi? Heh.
かっこいいさの歌だよ。
bir dört üç.
もししたよ。
Bir dakika, doğru mu yapmışım? bir dört üç bir dört üç iki beş.
もしもししたよ。
Vallahi yaptım. Eee artık benim evrenimdesin. Işıklar var. Öyle bir şans yok bu arada. Bir daha o şans tutturamam hayatta.
かっこいいさの歌だよ。かっこい
Evet evet devam et. Tam çıktığım anda. Gerizekalı.
これを受け入れて。
Bir dakika bir dakika şaka yaptım şaka yaptım. Şaka yaptım. Orospu. Vallahi şaka yaptım. Tamam onu demedim ben. Dur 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 dur. Abi ben ışıkları açmadım mı? Hani ışıklar? Bir şey diyeceğim, ben ışıkları açtım bu arada. Ya o hala kovalıyor, utanmıyor ya. Ne oldu? Gerizekalı senin. Adım sesi geliyor bu arada hala.
みつけた。
Yokum ki. Ama korkudan mı düştüm acaba? Aa! Bıçaklama beni dur. on altı canım kaldı. Dur elimi yüzümü yıkayayım bir dur. Kendime geleyim bir dur. Koşma. Hehehe. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Ben değilim de. Ya burada kesin bulacak bu ya. Bence o dolabın arkasında beni yakalayamamalıydı ya. Allah dur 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 dur. Işığı niye kapadın ki şimdi sen?
伝わせてくれ。
Yo.
逃げ捨てたらどうする。
İşte. De, de işareti çıktı ama az önce.
ことになるよ。
Ay burada kapalı.
うん、わかった。心配しないで。お願いジョニー先輩。
もうしないわ。
Senpai seni sevmiyor. Siktir git. Küfür ettiğim için özür falan da dilemiyorum.
ドアを開ける先輩。
Tamam açıyorum, kızma.
なんかゲーム。
Şapşalsın mı? Hissettim o bıçağı, dur.
ここ。はあ。大丈夫。
Evet, çok iyiyim. Bu imk... Ya ne yapacağım ki?